Soykırımcı İsrail ile Hamas Gazze'de ateşkes konusunda anlaştı. Katar Başbakanı El Sani ateşkesin on dokuz Ocak'ta yürürlüğe gireceğini açıkladı.
And to Steve Witkoff, who is uh, also here.
Ancak katil İsrail ordusu Gazze'deki saldırılarını sürdürüyor. Anlaşmanın duyurulmasının ardından düzenlenen saldırılarda onlarca Filistinli öldü, yüzlercesi de yaralandı. Gazze halkı da ateşkes duyurusuna rağmen anlaşmanın yürürlüğe girmesi konusunda tedirgin.
لكن احنا آه، لازم نضلنا حريصين، نضلنا في الثلاث ايام هدول برضه خايفين من شلال دم اكثر من اللي قبل، لانه حتكون يعني ايام صعبة، اصعب من ال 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 الايام اللي مروا السنة واربع شهور، حوالي سنة واربع شهور.
Anlaşmanın üzerinden çok geçmeden İsrail yine şaşırtmadı. İşgal ordusu ateşkes ilanının ardından elli hava saldırısı düzenledi. Saldırılarda yetmiş yedi Filistinli hayatını kaybetti. Anlaşmayı sabote etmeye çalışan katil İsrail'in Başbakanı Benjamin Netanyahu ise Hamas'ı ateşkes anlaşmasındaki bazı maddeleri değiştirmekle suçladı. Gazze kasabı tüm maddelerde fikir birliği sağlanana kadar ateşkes onayını görüşecek kabinenin toplanmayacağını söyledi. Hamas ise iddiaları yalanladı. Konuya ilişkin yapılan açıklamada arabulucular tarafından duyurulan anlaşmaya bağlıyız denildi. Hamas ve işgalci İsrail arasındaki Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasına arabuluculuk eden Katar, çarşamba akşamı tarafların on dokuz Ocak'ta başlayacak ateşkes ve karşılıklı esir takası için anlaşmaya vardığını duyurmuştu. Ancak soykırımcı İsrail anlaşmayı sabote etmek ve suçu Hamas'a atmak için son ana kadar girişimlerini sürdürüyor. İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir anlaşma kabinede kabul edilirse istifa edeceğini açıkladı.
אנחנו, חברי עוצמה יהודית, נמסור.
Netanyahu'nun hükümetin dağılması endişesiyle anlaşmayı onaylamaktan kaçındığı öne sürülüyor. İsrail medyasına göre güvenlik kabinesi ateşkesi oylamak için bugün toplanacak. Öte yandan A B D Başkanı Joe Biden ise esir takası görüşmelerinin başladığını duyurdu.
He stepped up, pulling.